Türkiye'nin İsrail'le devam eden ticaretine duydukları tepkiyi dile getiren gençlerimiz tutuklu. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin soykırımcı katil Netanyahu hakkındaki tutuklama kararının uygulanmasına ilişkin olarak bile henüz yetkili makamlardan bir açıklama yapılmamışken Türkiye'nin İsrail'le ticaretini sorgulayan gençlerimiz tutuklu. Bu ironi tarihe not düşülecek ve kaydedilecektir. Dokuz vatandaşımızın önceden herhangi bir sabıkası bulunsa bunların zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın bulunduğu bir salonda bulunmaları, toplantıya katılmaları mümkün değil. Sabıkasız bir suç geçmişi olmayan dokuz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı problemli olsalar, sabıkalı olsalar Sayın Cumhurbaşkanı'yla aynı salonda, aynı çatı altında bulunmalarına izin verilmez, göz yumulmaz, rıza gösterilmez. Suçsuz vatandaşlarımızın Cumhurbaşkanı'na hakaret suçuyla cezaevlerine gönderilmiş olmalarını yanlış bir tutum, yanlış bir tavır olarak değerlendiriyoruz. Bizim Yeniden Refah Partisi olarak duruşumuz nettir. Gençlerimizin Filistin, Gazze ve Kudüs konusundaki duyarlılığını ayakta alkışlıyoruz. Kendilerini tebrik ve takdir ediyoruz. Memnuniyet verici olan şudur ki her üç sendika çalışanların hakları konusunda hemfikir. Her üç sendikanın da ortak görüşü şu ki Türkiye'de asgari ücret artık sınırlı bir kesimin ücreti olmaktan çıktı. Asgari ücret Türkiye'de temel ücret haline geldi ve çalışanların neredeyse yüzde altmışı ücretini asgari ücret düzeyinden alıyor. Geri kalanlar da asgari ücrete göre belirlenen rakamlar üzerinden ücretlerini alıyor. Ve herkes hemfikir ki asgari ücret artık Türkiye'de özellikle büyük şehirlerde bir aylık konut kirasının bile karşılığı değil. Herkes bunun farkında. Sendika başkanları bizim gerçekçi, akılcı, bilimsel, matematiğe de uygun olan otuz beş bin lira asgari ücret önerimizden gayet tabii memnuniyet duyuyorlar. Elbette ki otuz beş bini verice, verirken kaynağı nereden bulacaksın sorusu önemli. Yeniden Refah Partisi öneriyi getirirken kaynak önerisini de beraberinde getiriyor. Az önce ifade ettiğim gibi imtiyazlı holdinglere harcanan, tahsis edilen, ayrılan ve iki bin yirmi beş bütçesinde rakamsal büyüklüğü iki trilyon lirayı aşan kaynaklar asgari ücretin finansmanı için işverene ve vergi sübvansiyonuna, asgari ücret üzerinden alınan verginin sübvansiyonuna ayrıldığı takdirde asgari ücretin otuz beş bin liraya çıkması işten bile değildir. Bu konuda hemfikiriz. Türkiye'nin bugün içinden geçtiği bir ekonomik buhran dönemi var. Gıda enflasyonunda dünya birincisiyiz.
Konut kiralarında dünyada ilk üçteyiz ve insanlarımız geçinemiyor, ücretler açlık sınırının altında. Hal böyleyken elbette ki geçim darlığı, ekonomik problemler, işsizlik, fahiş kira artışları Türkiye'nin temel meselesidir. Çözümü için imkanlar seferber edilmeli, herkes gayrete geçmelidir. İşçi sendikalarında bu konuda bir tutarlılık var, herkes hemfikir, o konuda problem yok. Önemli olan hükümetin çalışanlarla hemfikir olup olmayacağı meselesi.